Evet. Peki Canan Hoca evde nasıldır? Yani yemek yapar mı? Temizlik yapar mı?
<laughs> Şöyle tabii tabii şey yapan, yani iki bin yirmi üçe iki bin yirmi iki yılına kadar evde sürekli kalan bir yardımcı yoktu.
Bitkileri var bildiğim kadarıyla, onlarla çok haşır neşir.
Sonra eşinin rahatsızlığı sebebiyle eve hani sonuçta yatılı bir yardıma destek almaya başladılar.
Ha ha. Tabii mecburen. Hı hı.
Haftada bir gün kırk senedir daha önce çocuğunu büyüten bir Gül e, Hanım var.
Hı.
O geliyor, yardım ediyor, evi temizliyor.
Ha ha.
Şey sistemi değişmez. Ee, insanları hep aynıdır hocanın. Öyle çok insan değiştiren, azarlayan, şey yapan değil.
Hı hı.
Çok açık yürekli, çok mütevazi.
Ha ha. Ha ha.
Ha, kızdı mı kızar, söylendi mi söylenir ama ondan kimse alınmaz.
Ha ha.
Yani hocanın uslubu kırıcı değil sonuçta. Yani onu söylüyorsa da hani bir sebebi vardır. Yani sebep olunca söylediğini bilir insanlar.
Hı hı.
Ee, evde o güne kadar kendi yapıyordu yemeklerini.
Ha ha.
Her şeyini kendi pişiriyordu. Şimdi hani gene kendi de mutfağa giriyor. Ee, her şeyi takip ediyor. Mevsimsel besleniyor. Ee,
Neler yiyor mesela? Bildiğim kadarıyla sabahları çorbasını ihmal etmiyor.
o kemik, ço- kemik suyu. Kemik suyu o yaz kış üç yüz altmış beş gün var.
Kemik suyu çorbası hep var. Ha ha.
Ben bu sene bu kitabı hazırlarken yani Bodrum'da da gözlerimle görünce hocam dedim sıcakta da mı? <laughs>
<chuckles> İnsan bir daha serin bir şey istiyor.
Hocam dedi kırk iki derece hava çok sıcak burada da mı? Aa diyor onsuz olmaz. Bütün bütün şeyi de organize ediyor komşularını da.
Ay ne güzel.
Herkes orada mesela kaburga kaynatıyor şeyi yazın.
Ne güzel. Ben anneme çok yaptırmaya çalıştım, yapmıyor yani.
<laughs> Yok, onu üşenmeden o kemik suyu evde sürekli kaynar üç yüz altmış beş gün.
O bir alışkanlık. Çok tebrik ediyorum. Ha ha.
O her sabah içilir. E, yoğurtsuz kalmazlar. Yoğurt mutlaka vardır. Man- Kendisi yapıyor manda yoğurdu.
Yoğurdu ama kendisi yapıyor evde.
Ee, konservelerini yazın işte köylülerden alır, yerli tohum domateslerden, biberlerden işte menemenlerini, domateslerini hazırlar.
Hı hı.
Salça kesinlikle kullanmaz. Dışarıdan kesinlikle konserve almaz.
Hı hı.
Ee, salça çünkü fabrikasyon salçalardaki zararlardan dolayı tercih etmez. Kışın lahanagiller, işte kereviz, pırasa, kış sebzeleri ve bakliyatlar ve işte et hani gibi ürünler evde pişer.
Hı hı. Hı hı.
Yazın da yaz.
İki öğün besleniyor, değil mi?
Tabii ki iki.
Öyle aralarda atıştırmaları falan öyle şeyleri yok.
Yo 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 yo. Hastanede bütün gün kahve içer mesela, Türk kahvesi.
Hı hı.
Saat dörde kadar, dörtten sonra kahveyi çayı keser. E, akşamları bitki çayı işte hibiskustu şuydu buydu onlardan hani içtiği olur ve su içer.
Hı hı.
E, yemek sabah ve akşam. Hani e, sabah kahvaltısı Karatay mutfağındaki Karatay kahvaltısı.
Hı hı.
İşte yazın domates, biber, salatalık olur ama kışın turp olur, havuç olur.
Hı hı.
Yani onun yanında. E, mevsimsel beslenir.
Mevsimsel besleniyor zaten. Onu söylemeye bile gerek yok.
Ee, İstanbul'da böyle yeşillikler evine girmez e, tarım zehirlerinden dolayı.
Hı hı.
E, Daha çok turşu tercih ederler ve soğan, sumaklı soğan ve turşu.
Hı hı. Hı hı. Sumaklı soğanı yemeğin yanına mı yapıyor?
Evet, yemeği tabii tabii soğan turşusu da yapıyor.
Salata niyetine. Hı hı.
Soğanı, sumaklı soğanı yemeğin yanına işte kaya tuzlu, sumaklı böyle güzel soğanlı yapar.
Hı hı. Zeytinyağını aynı anda söyledik.
Zeytinyağı çok içer, lıkır lıkır, su, su gibi içer.
Evet. Böyle sabahları aç karnına mı içiyor, gün içinde herhangi bir saatte mi?
Aa, o sabah aç karnına içer, gün içinde içer, buldu mu içer <laughs> yani zeytinyağı.
Yani ilaç gibi içiyor aslında zeytinyağını.
İlaç gibi içiyor, evet.
Şifa niyetine ilaç gibi zeytin.
Yani yemeklerde kullanılıyor e, ama ayrıca sade olarak da içiyor.
Yemeklerde ayrı. Çok güzel. Ee, ben şimdi Canan Hoca'yı yıllardır izleye izleye e, eve kesinlikle hani e, paket meyve suyu girmiyor. Asitli içecek zaten on beş yıldır içmiyorum. Yani muhtemelen Canan Hoca'nın hayatımıza girdiği günden itibaren ben de kendi şeyimi değiştirmişim. İşte kızartmalar girmiyor vesaire. İçecek bir şey bulamıyorum bu sefer de. Yani ya maden suyu oluyor, limon sıkıp içiyorum ya kefir içiyorum.
Maden suyu hocada, maden suyu çok içilir hocada.
Evet.
Hani e, markasını söylemiyoruz da silika, içinde silika olan bir maden suyu var, onu tercih eder.
Hı hı.
İçine sirke koyar içerken. E, bazen limon sıkar ama çoğunlukla sirkeyi tercih ediyorlar son yıllarda. E, o güzel hem probiyotikli bir e, doğal maden suyu olmuş oluyor.
Tabii.
E, yani e, ayran içerler içecek olarak, su içerler bir de.
Hı hı.
Yani hani şey değil.
Çok güzel. Peki Canan Hoca Elazığlı dedik, Harputlu.
Evet.
Oranın da orcik, cevizli sucuğu çok meşhur.
Evet.
Orcik yiyor mu?
Geliyor akrabalardan ama or, orijinal orjik geliyor yani <laughs> glikozsuz olan.
Hı hı. Glikozsuz olanı yiyor yani.
Bir de şey, şimdi onların rengi mat oluyor.
Hı hı. Evet.
Hani bu işte cevizli sucuklar, orcikler, şunlar bunlar. Şimdi iki tip, hani üzümle yapılanlar var, dutla yapılanlar var.
Hı hı.
Siz onun rengine baktığınızda e, glikozlu olanlar parlak oluyor.
Aynen.
Ben hani buradan da bir tüyo verelim.
Işıl ışıl.
Hani e, evet ama şey olanlar, hani doğal olanlar, e, onların şekeri de çok az oluyor ve mat bir renk oluyor.
Evet, evet. Öyle anlayabilirsin sevgili izleyiciler.
Aslında rengi böyle albenisi yok.
Evet. Hı hı.
Baktığınız zaman bunun albenisi yok dersiniz. E, biz hani ben hani Canan Hoca da ondan da öğrendim ama biz Adıyaman'a gittiğimizde, Antep'e gittiğimizde, işte Malatya'ya gittiğimizde oradakiler hani e, üreticiler bu detayları vermişlerdi işte.
Hmm. Tabii. Evet.
Hani pestil alırken neye dikkat edeceksin, orcik alırken neye dikkat edeceksin, ekşi alırken işte ne, peynir alırken farkı ne? Şimdi ben peynirciyim mesela.
Hı hı.
Her gittiğim yerde peynir sorgularım. Mesela orada onlar ayırıyor mesela işte hani bu işte ben saf koyun diyorum, işte saf keçi.
Ya da şirden mayalı işte peynir olması gerekiyor.
Ha, o bu şirden mayalı tabii tabii. Yani hem şirden mayalı ama işte inek de olmayacak şirden mayalı.
Hı hı. Tabii.
Hani saf koyun ve keçi olacak.
Hı hı. Tabii.
Onlar mesela saflar ayrı yerde. Yani onun yerlisine veriyorlar genelde. Turistler sorgulamadığı için.
Önüne
Öndekiler gidiyor maalesef.
Ya sizi çok böyle takip edip siz ne yiyorsanız onu yememiz <laughs> gerekiyor.
Ya ben e, <laughs> şöyle söyleyeyim, yani benim işte onlu yaşlarda başladı.
İkinizden de çünkü sağlık fışkırıyor.
Bir de çocuklukta da evdeki beslenme şekli de bir şans aslında.
Evet.
Şimdi benim büyüdüğüm evde hiç sigara içilmedi.
Ha ha, ne güzel.
Yani rahmetli annem de rahmetli babam da sigara içmezdi. Ee, artı bizim evde yani göçmenler pek arası yoktur öyle şeylerle. Daha Balkan kültürüyle, Rumeli kültürüyle büyüdük biz.
Hı hı.
Göçmen bir ailenin çocuğu olunca kızartmayı çok bilmedik. Fırında yaparlardı hep.
Ha ha.
Ee, mesela pilav, öyle bizde pilav kültürü çok yoktur.
Börek var.
Börek vardır.
<laughs> Börekleriniz çok meşhur.
Aa, börek vardır.
Balkan börekleri.
<laughs> Böreklerimiz vardır.
Hı hı.
Bir de daha çok şeydir yani e, nasıl diyeyim, e, mesela pirinçli bulguru karıştırırlar, güveç yaparlar fırına böyle etli falan, hani bol tereyağlı şeyli.
Hmm.
Yani bir pirinç pilavı yediğinizdeki rahatsızlığı vermez o size.
Hı hı.
Bilinçli bir beslenme şekli var. Yani bizdeki hani kaliteli bir beslenme şekli var.
Hı hı. Hı hı.
O benim için şanslı. Bir de probiyotik beslenme bizim mayalı olarak büyüdük biz. Genetiğimizde var yani işte turşu, sirke, boza, yoğurt.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoğurt biliyorsunuz hani probiyotik adını Fransız bilim adamı Bulgaristan'dakilerin uzun yaşamalarının sırrını araştırırken buluyor.
Zaten. Hı hı.
Yoğurtsuz sofraya oturulmaz bizde.
Hı hı. Hı hı.
Turşu kışın olmazsa olmazımızdır. Turşu suyu gene öyle.
Allah'tan bizim toplum seviyor böyle şeyleri.
Tabii.
Turşudur, sirkedir, yoğurttur, değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi Canan Hoca e, anlata anlata da herkesi şimdi evde yoğurt yapmaya sevk etti. E, sütümüzü alıyoruz, kaynatıyoruz, kendimiz mayalıyoruz.
Tabii. Tabii.
Endüstriyel olanı almıyoruz. Peki kaçta uyur, kaçta uyanır?
Canan Hoca evdeyse eğer erken yatar, yani on gibi, on buçuk gibi yatar, sabah erkenden kalkar, beş altı gibi ayaktadır o.
Hı hı.
İşte sabah okur, şey yapar, sonra hastaneye gidiyor hafta içi hastada gördüğü için.
Hı hı, hı hı.
Erken güne başlar, erken yatar ama işte çekimler varsa, bir konuk olacaksa bir yere, orada uyku dengesi bozuluyor tabii.
Hı hı. Tabii ona bir hazırlık için ya da erken gitmek gerekiyor e, stüdyoya.
Yani geç de olabiliyor.
O yüzden geç de olabiliyor.
İşte bu sene canlı yayınları kabul etti. Televizyon hocalar da bana dedi ki hep beni öne atıyorsun. Hadi bakayım dedi. <laughs> YouTube'lar sen dedi.
YouTube'da sende.
<laughs> Çünkü çok YouTube kanalı var.
Tabii.
Ee, mümkün değil hepsine yetişmesi.
Yok.
Şimdi birine gitse birine gitmese gönül kırıklığı oluyor. Dedi sen dedi o zaman YouTube'lar sen de hadi bakalım <laughs> dedi.
O zaman buradan Canan Hoca'ya e, selamlarımı iletip şey diyeyim. İnşallah bir televizyon programında olursa ilk konuğum e, Canan Hoca olsun, uğur getirsin inşallah ayağa.
İnşallah. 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 İnşallah.